Aşağıda verilen tepkimeler en küçük tam sayılar kullanılarak denkleştirildiğinde hangisinde ürün katsayıları toplamı daha fazladır? A seçeneğinde bir tane S tepkimeye girmiş, üç tane oluşmuştur. O halde H iki S O dördün başına üç yazılmalıdır. Bir tane A L tepkimeye girmiş, iki tane oluşmuştur. O halde A L O H üçün başına iki yazılmalıdır. Tepkimede üç çarpı iki altı, iki çarpı üç altı, toplam on iki tane hidrojen harcanmıştır. on iki tane hidrojen atomunun oluşabilmesi için H iki O'nun başına altı yazılmalıdır. Bu durumda oluşan ürün katsayılarının toplamı bir, altı daha yedidir. B seçeneğinde iki tane azot tepkimeye girmiş, iki tane azot oluşmuştur. Dolayısıyla azotlar denktir. üç tane oksijen oluşmuştur, iki tane oksijen harcanmıştır. Bu durumda O ikinin başına üç bölü iki yazılmalıdır. En küçük tam sayı koşulundan dolayı B seçeneğindeki tepkime iki ile genişletilmeli. Bu durumda iki N iki artı üç O iki iki N iki O üç oluşur. Burada ürün katsayılarının toplamı iki olur. C seçeneğinde iki karbon tepkimeye girmiştir. iki tane oluşmuş. beş, bir daha altı tane harcanmış. üç çarpı ikiden altı tane oluşmuştur. iki çarpı iki dört, üç çarpı birden üç, toplam yedi tane oksijen oluşmuştur. Burada bir tane oksijen atomu vardır. Toplamın yedi olması için O ikinin başına üç yazılmalıdır. Bu durumda ürün katsayılarının toplamı iki, üç daha toplam beştir. D seçeneğinde bir tane kükürt harcanmış, bir tane oluşmuştur. iki tane oksijen, iki tane de burada toplam dört harcanmış, üç oluşmuştur. Buradaki O ikinin başına bir bölü iki yazılmalıdır. En küçük tam sayı koşulundan dolayı bu tepkime iki ile genişletilmeli. Bu durumda iki S O iki artı O ikiden iki S O üç oluşur. Yani burada ürün katsayıları toplamı iki olur. E seçeneğinde bir tane fosfor harcanmış, bir tane oluşmuştur. üç tane potasyum oluşmuş, o halde üç tane harcanmalı. Harcanan hidrojen sayısı üç, üç daha toplam altıdır. Bu durumda H iki O'nun başına üç yazılmalıdır. Buna göre ürün katsayıları toplamı bir, üç daha dörttür. Doğru cevap A seçeneğidir.